Merhaba, ihalemizin Fen İşleri Müdürlüğü beton alımı ihalemizin ilk oturumu bildiğiniz üzere saat 11'de gerçekleşmesi gerekiyordu. Lakin EKAP'ta yaşanan bir teknik arıza sebebiyle 11'de ihale oturumunu açamadık. EKAP'tan bize yapılan bildirimlerde ihalenin ikinci oturumunun 15.30'da birinci oturumunun pardon 15.30'da başlayacağı, saat 15.30'a ötelendiği söylenmişti. Şimdi 15.30 itibariyle e-teklif değerlendirmeyi açmaya çalışıyorum. Giriş yaptım, sistem bekliyor. İhalenin güncellenen saatinin 15.30 olduğunu hem EKAP'ı arayarak teyit ettik hem de komisyon üyelerimize ve idareye bildirim yapıldı mail adreslerine. Zannederim ilgili firmalara da bildirim yapılmıştır. Sistem dönüyor yine. Şimdi 1 Ağustos itibariyle biliyorsunuz kamu alımlarının elektronik ortamda yapılmasına dair yönetmelikte değişiklikler oldu. Oldukça önemli değişiklikler. Bu değişikliklerden dolayı EKAP modülü de yenilendi. Güncellenen sistem bazı ufak tefek sorunları tabii ki taşıyor. İzleyenlere bu arada onu hatırlatayım. Bu ihale 1 Ağustos'tan sonraki güncellenen değişikliklere uygun olarak gerçekleştirilecektir. İlk oturumda yaklaşık maliyet ve tekliflerin açıklanmasından sonra sistem otomatik olarak SGK ve vergi borçlarını teklif veren isteklileri de otomatik sorgulayacak. Komisyon bu sorguların cevaplarını bekleyecek. Sorgu cevapları geldiği takdirde ihale işlemlerine devam edecek.
Sistem hala yüklenmeye çalışıyor.
İzleyenlere bu arada onu hatırlatayım. Bu ihale
İnternetimizde sorun var mı? Onu bir kontrol edelim. Hayır, internette sorun yok.
sistem hala yüklenmeye çalışıyor.
Yeri gelmişken firmalar da tabii bu değişikliklerden dolayı biraz karmaşa yaşıyorlar. İhale ilk oturumuna ilişkin EKAP'tan ihale komisyonu tarafından imzalanmış bir belge gönderilecek firmalara. Daha sonra 10 gün itiraz süresi var. İlk oturuma ilişkin geçmiş ihale sisteminden farklı olarak ihale komisyonu ilk oturuma ilişkin kapanış tutanağını yolladığı andan itibaren izleyen 10 gün içinde itiraz süresi var. Dolayısıyla komisyonun yolladığı ilk oturum kararı ihale kararı değildir. Sadece ilk oturuma ilişkin rakamları ve bilgileri gösterir. Ondan sonra ilk oturumu kapatacak komisyon 10 gün itiraz beklemeye geçecek. Sık sık karşılaşıyoruz bu soruyla. Onu da söylemiş olalım. Sistem hala yüklüyor. Saat 15.34, bir 5 dakika daha bekleyeyim. Kapatayım, tekrar açayım, olmaz. Yok, İnternetimiz gayet hızlı. Bağlantı problemimiz yok. Bekliyoruz teklif anahtarlarının açılmasını.
Teklifleri açmaya çalışıyoruz. Teklifleri açmaya çalışıyoruz. Saat 15.17. 15.37 affedersiniz. 8 dakika daha bekleyeceğiz.
Yani kademli olsun.
Yok, yani eğer bir yoğunluk varsa canlı yayını kapatıp tekrar yukarı çıkmamız gerekecek. Ben bu arada seyirci donduğumuzu <laughs> düşünmesin diye ilk oturumu eğer açabilirsek ne yapacağımızı anlatayım. İsteklilerin de bilgisi olsun. İlk oturum ihalenin tekliflerin değerlendirilmesinin ilk aşaması. Öncelikle teklif veren ve döküman alan firma sayılarını belirteceğiz. Teklifleri açabilirsek. Daha sonra yaklaşık maliyetini idarenin açıklayacağız. Yaklaşık maliyetimizi de açıkladıktan sonra yine kilitli anahtarlarda bulunan istekli veya isteklilerin sayısına göre teklif anahtarlarını açacağız. Her birini tek tek açıp fiyatlarını okuyacağız. Sistem otomatik olarak belgelerini getirecek, geçici teminatlarını uygundur ya da değildir şeklinde değerlendirecek. Teklif anahtarları açıldıktan sonra da SGK ve vergi borçlarını yine EKAP sistemi otomatik olarak sorgulayacak.
Bundan sonra ihale komisyonu yasaklılık teyitlerini her bir firma için ortakları, teklifi imzalayanlar ve tüzel ya da gerçek kişiler özelinde yasaklılık teyidi alınacak. Yasaklılık teyidi ve SGK belgeleri, vergi borçlarının durumları netleştiği takdirde teminatlar görüntülenip ilk oturum kapatılacak. Tabii bunun için sistemi açmamız, sonrasında da SGK ve vergi borçlarını sorgulayabilmemiz gerekecek. Şu an sistem hala dönüyor. Saat 15.40, 10 dakika geçti. Bir 5 dakika daha bekleyelim. Komisyonda hemfikirse 5 dakika daha açamadığımız takdirde kapatalım canlı yayını. Tekrar yukarı çıkıp EKAB'ı arayalım. Bir bilgi almaya çalışalım. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Sistemi komple kapatıp tekrar girmeyi deneyeyim mi?
Olur abi.
Kapatıyorum. Yani bir sonuç alamıyoruz. 15.41 oldu. Tekrar deneyelim. Yeniden giriyorum. Evet, giriş yaptık. Bağlantı sorunumuz yok. Sistemde de gördüğüm kadarıyla sorun yok. 2025 140 50 24 ihale kayıt numaralı ihalenin e-teklif değerlendirmesine giriyorum tekrar.
Evet, sistem açıldı arkadaşlar. Döküman indirenleri öncelikle okuyayım. 2, 4, 6, 8 adet ihale dökümanı indiren gözüküyor sistemde. Toplam teklif veren, toplam teklif sayısı 7. İdarenin yaklaşık maliyetini açıyorum. Bu ihaleye ilişkin idarenin yaklaşık maliyeti 9.756.430 Türk Lirası'dır. Tekrar ediyorum. Bu işe ilişkin idarenin tespit etmiş olduğu yaklaşık maliyet tutarı 9.756.430 Türk Lirası'dır. Teklifleri açıyorum. Sistemin yoğunluğundan dolayı tekliflerin açılması uzun sürebilir. Lütfen sayfada kalın şeklinde bir uyarı veriyor. Bekliyoruz.
Bekleyeceğiz. Kenan abi bir alabilir miyim?
Teklifler açıldı uyarısı verdi. Kaydedelim ve ilerleyelim. Yok, teklifi tekrar açacağız. Teklifler açıldı uyarısı verdi. Deneyelim. Tamam.
İndiriyor olabilir mi? İndirmiyor değil mi?
Hayır, indirmiyor ama teklifleri göremiyoruz. Yani 7 adet teklifi görüyoruz. Bir daha deneyeyim. Hı. Yok.
Bir alacağım ben. Yasak alacağım.
Onu da deneyelim. Daha teklifleri açmadan yasaklayıp teyidi kime alacağım?
Değerlendirme.
Teklifleri göremiyorum ki.
Değerlendirmeye bir girsene abi.
Teklif değerlendirmedeyim zaten. Tekrar deneyelim.
Alttaki teklif değerlendirme.
Hayır. Tekrar kaydetmeyi deneyelim. Ama bu kaydetme teklifleri gördükten sonra olması gerekiyor.
Abi bence daha tam açmadı. Bak yukarıda dönüyor ya.
Evet, o yüzden bekleyeceğim.
Aha.
Çünkü teklifler açıldı uyarısı verdi. %100 de oldu, 7 adet teklif gösterdi ama tekliflerin içeriğini göremedik.
Evet.
Bekleyelim bakalım ne olacak. Yani şu aşağıda doküman indiren firmalar bunlar. Bunları görebiliyoruz. Şu bölümde
Teyit alman gerekiyor.
teminat uygunluk durumları seçilmeli. Dolduralım.
Ama teyit buradan değildi onun farklıydı. Oradan çıkması gerekiyordu.
İşte ben de onu anlatmaya çalışıyorum. Yani buradan görebilir miyiz? Bakalım. Firma göreceğim ki kime teyit alacağım, neye teyit alacağım bilmem gerekir.
Hı, tamam abi.
Şunlar.
Ama artı kalsın, kapalı kalsın.
Teyit alalım. İhaleye teklif veren istekliler için yasaklılık teyidi şu an EKAP'tan alıyoruz. Teyit süreci devam ediyor. Teyit devam ediyor.
Şöyle olması gerekliydi normal saatte sıralama. Teklifleri açmalıydı, sonra bu olmalıydı.
Şunu alıp atması lazım öyleydi.
İşte önce teklifi açmamız gerekiyordu. Teklifleri açmadım. Yine sistemsel bir hata yoktur inşallah. Yine dönmeye başladım. Beklemeye devam ediyoruz. Teyit işlemleri sürüyor.
Hepsi için tek tek bunu yapacağız değil mi?
Şu an hepsini alıyor.
Ha, hepsini alıyor.
Hepsini alıyor. Da teklifleri görebilmemiz gerekliydi. Acaba diyorum tekrar kapatıp açsak bir faydası olur mu?
Bence yapalım onu.
Biraz daha bekleyelim isterseniz. Yani bilemedim, ben de bilemedim. Niye bu kadar sıkıntı oldu bu sefer? EKAP'ta herhangi bir modül ya da kodlarda değişiklik yapıldıysa ondan olabilir. Çünkü EKAP'la görüştüğümüzde yani 11 ve 11.30 ihalelerin tamamının ertelendiğini söylediler. Yeni saatte veremeyeceklerini, bildirim gelince ancak açılacağını söylediler. 2 saat sonra geldi bildirim. 15.30'da değil. Yine herhalde zorlanıyor. Kapatayım mı? Ne diyorsunuz arkadaşlar?
Bence de kapatıp bir tekrardan açalım abi.
Bir daha kapatalım, bir daha girmeyi deneyelim. Evet, sistem komple zorlanıyor anladığım kadarıyla. Şimdi girerken de sıkıntı yaşamaya başladık.
Tekrar deniyorum. E-teklif değerlendirmeye girmeye çalışıyorum. Evet, tekrar girdik. Şimdi sistem
Yukarıda teyit var mı?
açıldı.
Teyit al bak. Yukarıda koltuğun altına açıldı. Üstte.
Bir saniye. Tekrar deneyelim. Yani en azından şu bölüm gelmiş gözüküyor. Hiç olmazsa yaklaşık maliyetimizi açıkladık. İsteklilerin tekliflerini de açıklayabilirsek, onlar burada çünkü. Teminat tutarlarını göremiyorum.
Teklif tutarı.
Teklif tutarını görebiliyorum. Geçici teminat durumlarını da görebiliyorum. O zaman vakit kazanmak adına öyle yapalım. İsteklilerin teklif sıralarına göre tekliflerini okumakla devam edeyim ben. Teyit alma işlemi sürüyor hala. İhaleye bir sıra numarasıyla teklif veren istekli Ginsa İnşaat Taahhüt Hafriyat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. İsteklinin teklif tutarı 10.929.000 Türk Lirası'dır. Tekrar ediyorum, isteklinin teklif tutarı 10.929.000 Türk Lirası'dır. Vergi ve SGK borcu sadece bu isteklide değil tüm isteklilerde kontrol edilmektedir olarak gözüküyor. Bunu bekleyeceğiz, vergi ve SGK borcunu. Onu iletmiş olayım. 2 numaralı istekli Arslan Mühendislik Enerji Sanayi İnşaat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Arsan, pardon, tekrar edeyim. Arsan Mühendislik Enerji İnşaat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Teklif tutarı 6.773.000 Türk Lirası'dır. Tekrar ediyorum. Teklif tutarı 6.773.000 Türk Lirası'dır. 3 sıra numaralı istekli İpek Hırdavat Demir Çelik Elektronik Taahhüt Ticaret ve Sanayi Limited Şirketi. Teklif tutarı 23.961.368 Türk Lirası'dır. Tekrar ediyorum, isteklinin teklif tutarı 23.961.368 Türk Lirası'dır. 4 sıra numaralı istekli Ent Söke Madencilik İnşaat Taahhüt Limited Şirketi. İsteklinin teklif tutarı 7.841.000 Türk Lirası'dır. Tekrar ediyorum, isteklinin teklifi 7.841.000 Türk Lirası'dır. 5 sıra numaralı istekli Nisa Altyapı Çevre Düzenleme İnşaat Sanayi Ticaret Limited Şirketi. İsteklinin teklif tutarı 5.798.000 Türk Lirası'dır. Tekrar ediyorum, isteklinin teklif tutarı 5.798.000 Türk Lirası'dır. 6 sıra numaralı istekli Dündarlar Beton Parke İnşaat Taahhüt Nakliyat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. İsteklinin teklif tutarı 7.141.000 Türk Lirası'dır. Tekrar ediyorum, isteklinin teklif tutarı 7.141.000 Türk Lirası'dır. 7 ve son numaralı istekli Topçuoğlu İnşaat Taahhüt Beton ve Petrol Ürünleri Madencilik Hafriyat Nakliye Turizm Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. İsteklinin teklif tutarı 8.885.000 Türk Lirası'dır. Tekrar ediyorum, isteklinin teklif tutarı 8.885.000 Türk Lirası'dır. Bütün istekliler için EKAP tarafından iletilen vergi borcu ve SGK borcu sonuçları kontrol edilmektedir. Henüz netleşmemiş, sonuçlanmamış gözüküyor. Bütün isteklilerin geçici teminat durumunu EKAP uygun olarak açıkladı. Şu an teyit almayı bekliyoruz. Sistem devam ediyor. Bakalım bu arada teminat detaylarını görüntüleyebilecek miyiz? Hayır, orada da aynı şekilde sistem bekletiyor. O zaman komisyon hemfikirse isteklilerin tekliflerini açıkladık. Yaklaşık maliyetimizi açıkladık. Kamuoyu tarafından asıl merak edilenler. İlk oturum sonucu zaten geçici teminata ilişkin, SGK ve vergi borçlarına ilişkin ve diğer belgelere ilişkin değerlendirme sonucu EKAP'tan ilan edilecek, istekleri de bitirilecek ve isteklere de iletilecek, pardon. İstiyorsanız canlı yayını bitirip
Öyle yapalım.
oturuma geçelim. Cevap geldiği takdirde zaten yayınlanacak.
Öyle yapalım.
Hemfikirseniz canlı yayını kapatıyorum.
Evet.
Kapatabilirim.